O kahramanların e, sevdirilmesi ve e, öykülere ilgi duyulması açısından da o e, resimler, resimlerin kalitesi aslında çok da yabana atılacak işler değil doğrusu.
Ee, peki biz aslında yani yetişkinler ya da yetiş, kendini yetiştirebilmiş yetişkinler olarak okuduğumuz romanlarda dikkatimizi çeken şeyler ya da bizi ilgilendiren şeyler vardır.
Hı hı.
Tercihlerimizi yaparız. Çocuklar tercihlerini neler üzerine yapıyorlar ya da siz onları ne şekilde yönlendiriyorsunuz? Yani hayat görüşleri ya da arkadaşlık belki de nereden yola çıkıyorsunuz aslında öykülerinizde?
Aslında ben de gündelik yaşamda yaşanan çok sıradan olaylardan da yola çıkıyorum.
Hı hı.
Ee, ama işte bir çocuk buna nasıl bakar, nasıl düşünür diye de zaten o iletişim halinde ben o çocukların ne şekilde düşündüğünü bir şekilde hissediyorum. Ee, ve bir şekilde yol alıyorum sonuçta. Çok da e, olağanüstü olaylar olması gerekmiyor. Çok basit bir olaydan e, bir öykü yaratabiliriz ve e, çağımız çocuğunu da yakalamak için aslında e, gene de e, çok çok olanaklar var. Çocuklar zaten artık şimdi e, çok da steril ve e, apayrı bir dünya içinde durmuyorlar. Onlar da e, bu iletişim çağında e, bütün sorunların ortasında yaşıyorlar. E, büyüklerin yaşadığı her şey e, onların da aslında alanına giriyor ve onlar da e, ilgileniyorlar. O yüzden o, o, o bir beceri, belki bir yetenek, bilemiyorum yani. O çok anlatılacak bir şey değil.
E, elbette ki sizin de sihriniz herhalde o noktada devreye giriyor. Peki çocukluğunuzdan sizin de hatırladığınız öyküler, çocuk romanları var mıydı? Ya da yani o günlerden kalıp çocuklara taşıdığınız duygular var mıdır? Hatırlar mısınız? E, öykülerinizde bunlarla bazen kullanır mısınız?
E, e, tabii ki e, benim de çok güzel geçen bir çocukluğum vardı. E, aslında gene de insana ait e, bazı duygu, birçok duygu aslında hiçbir şekilde e, çağlar değişse de değişmiyor. E, ben çocukluğumdan gelen hem o kahramanları hem de bazı motifleri zaman zaman kitaplarım içinde kullanıyorum. E, tabii tamamen kurgu metinler olduğu için e, çok büyük bir değişikliğe uğruyorlar.
Hı hı. Tabii ki.
<laughs>
Peki çok teşekkür ediyorum Sevim Hanım. E, ayaklarınıza sağlık, buraya kadar geldiniz. Yeni kitabınız hayırlı olsun diyorum. E, buradan da genç e, okurlara da duyurmuş oluyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet efendim, şimdi sırada bir tiyatro haberimiz var. Ahmet Levendoğlu Tiyatro Stüdyosu'nun yirminci yılını kutluyor. Bildiğiniz gibi Anton Çehov'un yüz ellinci yılının, doğumunun yüz ellinci yılını Vanya Dayı oyunuyla da kutluyorlar. Aynı zamanda Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde yarın akşam görülebilir. Bununla ilgili şimdi görüntülerimizi izliyoruz.
İç yavrucuğum.
Usta oyuncu ve yönetmen Ahmet Levendoğlu'nun kurduğu tiyatro stüdyosu yirminci yılını Anton Çehov'un klasikleşmiş oyunu Vanya Dayı ile kutluyor.
Nedense canım istemiyor. Belki vodka içmek isterdin ha?
Kuruluşundan bugüne kırk dokuz ödülle değerlendirilen tiyatro stüdyosu, ülkemizde ilk kez sahnelenen oyunlarla sanatseverlere heyecanla karşılanan eserlerle tanıştırdı.
Yok, ben her gün içmem. Hava da çok sıkıntılı zaten. Tabii. Seninle tanışalı ne kadar oldu? Ne kadar mı? Dur bakayım. Sen bizim buraya ne zaman gelmiştin? Vera Petrovna.
Bir, bir tiyatronun başarısı öncelikle e, sanat yönetmeniyle e, bir kere kaim bir şeydir bence. Orada ne kadar e, tiyatronun kuruluş ilkelerine bağlı kalırsanız, hiçbir şeyden ödün vermezseniz ve e, bütün yaşamınızı buna vakfederseniz, yaşam biçiminiz tiyatro olursa elbette başarı da herhalde kendiliğinden e, gelir diye düşünüyorum.
Tiyatro stüdyosu bugüne kadar aralarında Nobel ödüllü Harold Pinter'dan Aldatma, Willy Russell'dan Kan Kardeşleri, Turgay Nar'dan Çöplük, Terry Johnson'dan Histeri, Jean Genet'ten Balkon, David Mamet'ten Bağla Şu İşi ve Arthur Miller'dan Çift Yönlü Ayna gibi nitelikli oyunlarla sahne aldı.
Bir kere yirmi yıl e, Türkiye'nin bu tiyatroya yönük ekonominin getirdiği, e, kültürün devlet tarafından bakışının getirdiği çok olumsuz şartlar var. Bir tiyatronun, e, özel bir tiyatronun e, yirmi yıl düzeyinden hiçbir şey kaybetmeden, üstelik düzeyini sürekli yükseltme adına bir şeyler yaparak çaba göstermesini e, olağanüstü buluyorum. E, Baktığımız zaman bugüne kadar e, tiyatro stüdyosunun repertuarı gerçekten dünyadaki birçok önemli tiyatronun repertuarını kıskandıracak düzeyde.
Tiyatro stüdyosu yirminci yılında ilk kez klasik bir oyunu seçti. Anton Çehov'un klasikleşmiş eseri Vanya Dayı, yazarın yüz ellinci doğum yıl dönümünde sahneleniyor.
Bir kere son derece ilkeli ve ilkeler üzerinde e, iş yapmaya çalışan bir tiyatro. Oyun seçimlerinde çok titizlik gösterdiğini yıllardır biliyorum zaten. Ahmet Bey'in ne kadar titiz bir yönetmen olduğunu biliyorum. Oyuncu seçiminde de keza öyle titiz davrandığını biliyorum. E, bunca yılda e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hiçbir kötü e, yapımını seyretmedim. Ve öyle bakınca, e, sanat açısından da bakınca e, sonuçlar hep olumlu oluyor gibi geliyor bana.
Tiyatro Stüdyosu Vanya Dayı'yla yarın akşam saat yirmi otuzda Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde sahne alacak. Ahmet Levendoğlu'nun yönettiği oyunu Türkçe'ye Ataol Behramoğlu çevirdi.
Gerçekten de ne tatsız şey. Ee, fabrikadan öğle yemeğine gelirsiniz artık.
Yok, çok geç olur. Nasıl yetişebilirim ki?
Tren gelir, yüzün gelir, hüzün gelir, tutup da trenler de ahşaptır değişim başka neden olacak? Elbette bundandır. Ahşap, anıları da ancak ahşap yolcular taşır çünkü. Zira ahşap kendinden çok başkasını taşıyandır benim için. O yüzden kıymetlim olan her şeyin bir adı da ahşaptır demiş efendim Haydar Ergülen. E, Trenler de Ahşaptır adlı yazıları Kırmızı Kedi yayınlarından çıktı. Eğer yolculuğu seviyorsanız hem de tren yolculuklarını seviyorsanız çok güzel bir kitap olduğunu hatırlatmak istiyorum ve geldik bugünkü Sanat iki bin on birin sonuna. Lütfen sizler de bize ulaşın, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşın. Elektronik posta adresimizi bir kez daha tekrarlamak istiyorum. sanat iki bin on bir et t r t nokta net nokta t r. Yarın akşam yine aynı saatte T R T Okul ekranlarında sizlerle birlikte olmak istiyoruz efendim. Hoşçakalın.
Sevimli doğa koruyucu.